Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir kış keki hazırladım. Havuçlu, cevizli, tarçınlı, mutfağınızı mis kokular saracak. Buyurun yapımına geçelim. Kekimizin yapımına kek harcını hazırlamakla başlayalım. Kek harcı için uygun bir karıştırma kabına dört adet orta boy oda ısısında beklemiş yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker ve bir paket vanilyayı alıyorum. Mikser yardımıyla şeker eriyip yumurtalar köpürene kadar karıştırıyorum. Mikserin en yüksek devrinde ortalama dört dakika boyunca karıştırıyorum. Keklerinizde yumurta kokusu oluyorsa yumurta ve şekerle beraber mutlaka bir paket vanilyayı ekleyin, o şekilde karıştırın. Vanilya yerine dilerseniz bir tatlı kaşığı portakal kabuğu rendesi ya da limon kabuğu rendesi de kullanabilirsiniz. Tam dört dakikadır karıştırıyorum ve istediğim kıvama geldi. Lütfen kıvamına dikkat edin. Bu kıvamda olması gerekiyor. Şimdi içerisine sıvı yağ ve süt ekleyeceğim. Ee, bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ve bir buçuk su bardağı sütümü ekliyorum. Ortalama bir beş saniye kadar tekrardan karıştırıyorum. Şimdi de içerisine iki buçuk su bardağı un, iki pakette kabartma tozu ekliyorum. Bu arada kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü iki yüz mililitredir. Unu bu şekilde havalandırarak ekledim. Dilerseniz eleyerek de ekleyebilirsiniz. Un ve kabartma tozunu ekledikten sonra mikserin en düşük devrinde, e, ortalama bir dakika daha karıştırıyorum. Unu ekledikten sonra mikseri düşük devrinde çalıştıralım. Kek harcımız artık hazır. Bu aşamadan sonra bu harcı dilediğiniz keke dönüştürebilirsiniz. Ben bu defa havuçlu, cevizli, tarçınlı bir şekilde hazırlayacağım. Ee, bir takipçim istemişti. Özellikle onun isteğini dikkate alarak borcamda bu keki yapıyorum. Bir adet rendenin ince kısmıyla rendelenmiş havuç, bir çay bardağı ince çekilmiş ceviz, bir çay kaşığı tarçın, üç yemek kaşığı Hindistan cevizi ve iki yemek kaşığı unu ekliyorum. İlk etapta spatula ile bunları üstten şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra harca yediriyorum. E, meyveli kek yaptığınız zaman mutlaka içerisine bir iki yemek kaşığı kadar un ilavesi yapın. Un eklediğimiz zaman meyveler dibe çökmez. Kekin her tarafına güzel bir şekilde dağılır. Bu da küçük bir püf noktası.
Bu tarife Hindistan cevizi eklemek şart değil. Eğer seviyorsanız kullanabilirsiniz. Ben yakıştırdığım için arada ekliyorum. Kek harcımızı, e, geriye kalan malzemeleri ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra, e, şimdi de büyükçe bir borcamın içerisine aktaracağız. Kek harcımızın kıvamının da bu şekilde olması gerekiyor. Tepsiyi yağlamadım. Yağlamadığım tepsiye kek harcının hepsini tepsinin kenarlarından, e, tepsiye döküyorum. Tam ortasına dökmeyelim, kenarlarından dökelim ki kekimiz eşit bir şekilde kabarsın. Daha sonra şöyle bir sallıyorum ve önceden ısıtmadığım yüz yetmiş derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Benim fırınımda kırk beş dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Bu arada pişme süresi kullanacağınız kaba göre de değişir. Eğer kek kalıbı kullanacaksanız elli beş dakikanın altında olmamalı. Ama tepside kırk beş dakika yeterli oluyor. Keki fırından çıkardıktan sonra soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonra dilimleyelim. E, ve dilerseniz bu keki derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Ben tabii bir kısmını okula giden, e, çocuklarım için hemen beslenme olarak koydum, gönderdim. Şimdi sizlere kekin kıvamını da yakından göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Yumuşacık ve çok çok lezzetli. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu tarifi mutlaka yapın. Emin olun favori tarifiniz olacak. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere nefis bir kış keki hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.